Merhaba arkadaşlar, ben Şenol. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugün Vedat Bilgin staj ve çıraklık mağduru vatandaşlar için açıklamalarda bulundu. Videonun başında söyleyeyim dostlar, e, bu videodan sonra staj ve çıraklık için uzun bir ara video yapmayacağım. Bu videoda anlayacaksınız. Sonlara doğru anlayacaksınız niye yapmayacağımı. Evet, haberimize hızlıca geçelim. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi yürürlüğe girdi. E Y T yürürlüğe girdi ama on binlerce staj ve çıraklık mağduru vatandaş düzenlemeden faydalanamadığı için emekli olamıyor. Bu konuda bir düzenleme beklenirken konu ile ilgili son dakika açıklaması geldi. AK Parti grup toplantısı bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında yapılan toplantıdan önce Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bir açıklama yaptı. Bakan Bilgin yaptığı açıklamada E Y T düzenlemesine değindi ve staj çıraklık mağduriyetine değindi. Evet dostlar, burada bunu dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Bu zaten söylediğinden her şeyi anlıyorsunuz. Ne söylediğini siz e, yorumu tekrar size bırakıyorum. Grup toplantısından önce E Y T düzenlemesi ile staj mağduriyetinin ortaya çıktığı sorusunu değerlendiren Bakan Bilgin, staj mağduru kavramı doğru değil. Staj mağduru yok. Çünkü prim yatırmayanlar prim yatırmadan emekli olabilir mi? Patronları kim? Kendi adlarına sigorta primi yatıracak olan ismi bize bildirsinler. Onları tespit edelim. Primlerini yatırsınlar. Staj bir eğitimdir. Kavramları doğru kullanalım diyerek staj ve çıraklık için kapıyı kapattı. Sizce staj çıraklık düzenlemesi gelmeli mi? Evet dostlar, yani bu yorumu size bırakıyorum. Yani burada Vedat Bilgin'in en son açıklamasına göre staj ve e, çıraklık ile ilgili mağduriyetin, mağduriyet yaşayanların bütün kapıyı kapatmış durumda. Yani önümüzdeki beş yıl, yani kazanırsa e, hükümet tabii ki beş yıl e, bir çözüm e, uygulayacaklarını düşünmüyorum. Tabii ki gelecek hükümet de ya da gelebilecek bir hükümet de e, bunu çözeceğini ben inanmıyorum dostlar. Yani bu bayağı bir zor. Yani bir beş on senemiz gitti diye düşünüyorum. İnşallah yanılıyordum dediğim gibi. Yani şahsi görüşümü dile götürüyorum. Evet, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.